Andaç X kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Fashcolle tekerlekli oyuncu sandalyesini deneyeceğiz. Bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu videoyu ben önceden yokladım sandalyeyi falan. Bence çok güzel bir sandalye. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Tabii e, videoyu izledikten sonra buna tamamen emin olacaksınız, olacağınızı düşünüyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar derisi çok yumuşak. Çok güzel yani bana göre. Yumuşak gayet. Duruş falan güzel. Özellikleri şöyle arkasını falan döndürelim şöyle. Ya standart oyuncu sandalyesi gibi görünüyor. Fiyat olarak açısından da yine iyi bence. Ee, açıklamaya bırakacağım linkini arkadaşlar. Şöyle e, bunun şeyi var. E, baldar baldır desteği, hayır baldar diyorum. Baldır desteği var. Mesela açacaksınız, e, kitap okuyacaksınız bunda. Oturacaksınız. Ayaklarınızı buraya uzatacaksınız. O anlamda. Kapatılabiliyor şöyle. Bunlar tamamen parça olarak çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Şu kablolar ne diye sorarsanız da bu kabloların hepsi şey. İşte bu ışıkların yanması için. Masaj var şurada. Şunun içinde şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şu arkadaşlar. Şu var arkadaşlar. Bir titreşim yapıyor arkadaşlar. O kadar güzel ki. Onu da birazdan gö- onu da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar komple deri. Şurası sert yani burası şey oynamıyor. Arkadaşlar ama burası yani gayet deri yani standart deri. Ee, yastıklar gayet yumuşak. Şimdi özelliklerine geldik. Özellikleri olarak şurada iki tane çekme şeyi var arkadaşlar. Bunlardan şu olan aşağı yukarı, bu anda böyle şunu geriye sarsmak için, geri ileri böyle şey yapmak için, oynatmak için. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar bunu tutuyorsunuz. Çekiyorsunuz şöyle. Çektiğinizde bunu yukarı, böyle bunu da arkaya doğru ittirdiğinizde bu böyle arkaya doğru bayağı şuraya kadar falan iniyor arkadaşlar. Şuraya kadar falan iniyor. üç yüz altmış derece inmiyor ama yani şuraya kadar falan inmiyor. Şuraya kadar iniyor yani. Sonra arkadaşlar bunu çıktıktan sonra yeteri kadar aşağı bunu indirin, çat edecek böyle çat. Tamam, bu çat ettikten sonra kilitleniyor. Onu böyle siz tak ettirmezseniz kalktığınızdan öne doğru eğilir. Yani böyle bu pozisyon olur. Ee, bu da aynı şekilde yukarı aşağı. Aşağı yukarı. Benim şu an tam yukarı olduğu için. Şöyle en yukarısı bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar yükselebiliyor. Tekerleklerde sıkıntı yok. Gayet güzel. Kumandasına geldik. Kumandası olarak da şöyle bir şey veriliyor. Gayet güzel. Kapatıp açabiliyoruz. Modlar. Şöyle şöyle disco disco modları. Her türlü mod var. Böyle. Yavaşlatabilirim. Hızlatabilirim. Şöyle dolu mod var yani.
Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sadece kırmızı gibi şeyler de yapabiliriz. Çok güzel bir oyuncu koltuğu bence. Şimdi hemen şunu bir daha açalım. Dur. Heh, tamam. Şöyle ben bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel bence. Arka, arkadaşlar önceki gösterdiğim parça hatırlıyor musunuz? Geri sarıp bir daha bakabilirsiniz. O parça işte bu ses çıkartıyor. Yaslanıyorsunuz böyle arkadaşlar. O kadar güzel bir masaj yapıyor ki. Ama çok fazla yapmayın. Çok ağır bir sonra ağrıtmaya başlıyor yani. Öyle de bir sıkıntı var. Arkadaşlar maksimum buraya kadar böyle gidebiliyor. Siz onu çat ettiriyorsunuz, böyle kalıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Göstermek için yapıyorum. Şöyle. E, maksimum bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi. Benim dediğimden biraz daha yukarı çıktı. Böyle arkadaşlar, beğenirseniz almayı almanızı düşünebilirim. Ben açıklamaya bırakıyorum bunun linkini. Dediğim gibi uzatma kablosu kullanabilirsiniz. Yani mesela benim masam gibi arkasında fişi olanlar uzatma kablosu işe yarıyor veya power bank arkasında şuraya arkadaşlar. Şuraya tam. Kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.